Merhaba dostlar, ben Ozan. Uygun fiyatlı bir telefon alacağım ama telefonda kamera performansı benim için birinci öncelik diyorsan bütçeyi de çok zorlamadan kamera için alınabilecek en iyi beş telefona yakından bakacağız. Her zamanki gibi bu videoda herhangi bir sponsorluk yok. Yani benim almayacağım, önermediğim hiçbir cihazdan bahsetmeyeceğim. Bu telefonların en ucuz güvenilir satın alma linkleri de açıklama ve yorumlarda var. Oradan güncel fiyatlara da bakabilirsin. Ve şu an için kamerası hem fotoğraf hem de video kısmında gerçekten iyi, uzun vadeli götürecek bir telefon arıyorsak bütçemiz minimum on beş bin olmalı ve gerçekten sağlam bir kamera arıyorsak da otuz beş bine kadar çıkacağız. Ayrıca bu serinin devamı her bütçe içinde gelsin mi? Gelsin diyorsan videoyu beğenmeyi ve abone olup zili açmayı unutma. Serinin devamı tamamen size bağlı. Son bölümde de hangisini almak daha mantıklı güzel bir değerlendirme yapacağım. Şimdi hiç uzatmadan kamera için alınabilecek en ucuz telefonumuzla başlayalım. Burada benim de on beş bin bandında favorilerimden Galaxy S yirmi bir F E'yi görüyoruz. Kamera tarafında üçlü bir sistemi görürken ana kameramız on iki megapiksel ve f bir nokta sekiz diyaframa sahip. İkinci kamera on iki megapiksel ultra geniş. Üçüncü kamerada sekiz megapiksellik telefoto kamerası. Exynos'lu versiyonu oranla özellikle fotoğrafları işleme konusunda Snapdragon sekiz yüz seksen sekiz ile aradaki farkı net şekilde görebiliyoruz ve bu farklar düşük ışıkta, loş ışıklı ortamlarda daha da yoğun bir şekilde önümüze çıkıyor. Fotoğrafların detaylarında ve düşük ışık performansında daha iyi sonuçlar alıyoruz. Hem arka hem de ön kamerayla dört K altmış F P S videolar çekebiliyoruz ve özellikle arka kameradaki video performansı bu fiyat bandının en iyisi diyebilirim. Açıkçası kamera kısmında S yirmi bir F E fiyat performans bir cihaz olmasına rağmen amiral gemisi olduğunu rahatlıkla hissettiriyor. İkinci sırada bütçem yirmi binin altında ve benim için kameranın fotoğraf tarafı video tarafından daha önemli. Ultra geniş açı iyi olsun, zoom yaptığımda da çok bir kayıp yaşamayayım diyorsan Honor iki yüz önümüze çıkıyor. Ana kameramız elli megapiksel, f bir nokta dokuz ve O I S desteğine sahip. Sony'nin I M X dokuz yüz altı sensörü burada kullanılmış. İkinci kamera on iki megapiksel ultra geniş ve üçüncü kamera olarak da elli megapiksel f iki nokta dört telefoto lense yer verilmiş. Fotoğraf çekim kalitesine baktığımda özellikle aydınlık ortamlarda ışığı doğru bir şekilde aldığımızda fotoğrafların detayları, renkler, kontrast oranı her şey olması gerektiği gibi oldukça başarılı diyebilirim. Özellikle ana kamera tam bir amiral gemisi düzeyinde. Buradaki sensörün aynısını Xiaomi on dört T'de görmüştük. Ön tarafta da elli megapiksellik dört K otuz F P S çekebilen bir kamerayı görüyoruz. Arka kamerayla da dört K otuz ve Full H D altmış F P S çekimler yapabileceğiz ve O I S ile beraber titreşimleri çok iyi bir şekilde engelliyor. Hareketli çekimlerde de O I S işini iyi yapıyor. Fakat bu kadar iyi bir ana kamera sensörüne rağmen dört K altmış F P S'in olmaması bence önemli bir eksi. Çünkü bu donanımda dört K altmış F P S'in mutlaka olması gerekiyordu. Genel kamera performansını fiyatına oranla değerlendirirsem Fotoğraf tarafında bu fiyat bandının en iyisi diyebilirim. Üçüncü sırada hem fotoğraf hem de video tarafında dengeli, aynı zamanda fotoğraflarda renklerle oynamak, uğraşmayı seviyorsanız bu noktada Xiaomi on dört T'yi görüyoruz. Ana kameramız elli megapiksel ve burada Leica'nın Summilux lensi kullanılmış. f bir nokta yedi O I S ve H D R desteğiyle de beraber geliyor. İkinci kamera on iki megapiksel f iki nokta iki ultra geniş ve üçüncü kamera olarak da elli megapiksellik Leica'nın telefoto lensine yer verilmiş. dört K altmış F P S desteği geldi. Video kalitesi artık amiral gemisi cihazlara çok yakın bir seviyede ve genel kamera paketini değerlendirirsem özellikle ana kamera hem gündüz hem de gece çekimlerinde gayet başarılı. Telefoto lens de işini iyi yapıyor ama ultra geniş açı ortalama seviyede. Dördüncü sırada yirmi ile otuz bin bandında özellikle kamera için bir telefon alacağım. Sadece fotoğraf tarafında değil aynı zamanda video tarafında da bir amiral gemisini aratmasın diyorsan bu noktada benim de favorim S yirmi dört F E'yi görüyoruz. Ana kameramız elli megapiksel f bir nokta sekiz O I S desteğine sahip. İkinci kamera on iki megapiksel f iki nokta iki ultra geniş. Üçüncü kamera olarak da sekiz megapiksellik f iki nokta dört üç x optik zoom yapabilen telefoto kamerasına yer verilmiş. Fotoğraf çekim kalitesine baktığımda özellikle aydınlık ortamlarda fotoğrafların detayları, kontrast oranı ve zıt renklerdeki performans gayet başarılı ve burada sadece ana kamera değil yardımcı kameralarda kesinlikle amiral gemisi bir cihaza yakışır düzeyde. Yani bu üç kamera arasında çok büyük bir kalite farkı yok. Bu da benim en beğendiğim noktalardan. Ön tarafta da on megapiksellik dört K altmış F P S çekebilen bir kameramız var. Arka kamerayla da sekiz K otuz ve dört K altmış F P S O I S destekli videolar çekebiliyoruz ve şu anda yirmi sekiz bin bandındaki fiyatıyla hem fotoğraf hem de video kısmında S yirmi üç ile beraber en başarılı cihaz diyebilirim. Bütçem otuz beş binin altında ve benim için kamerada birinci odak video performansı. İçerik üretimi için kullanacağım. Videoları Instagram'da paylaşıyorum. Kalite kaybı istemiyorum diyorsan bu noktada iPhone on üç önümüze çıkıyor.
iPhone on üçün ana kamerası on iki Pro Max ile birebir aynı. Sensör Shift O I S desteğiyle on iki megapiksellik çok iddialı bir kamera burada kullanılmış. Ön kamerada on iki megapiksel dört K altmış F P S desteğini görebiliyoruz. Genel kamera deneyimi fiyatını tam olarak hak ediyor.
Son sırada benim için video tarafı kadar fotoğraf tarafı da önemli. Yani bu fiyat bandında bütçeyi de çok zorlamadan kamera olarak en iyi telefonu istiyorsam kanalda da uzun kullanım testi olan Xiaomi on dört T Pro'yu görüyoruz. Ana kameramız elli megapiksel f bir nokta sekiz ve O I S desteğine sahip. Burada OmniVision O V X dokuz bin sensörü kullanılmış. Bu sensörün aynısını Xiaomi on dörtte de görmüştük. İkinci kamera on iki megapiksel ultra geniş. Üçüncü kamera olarak da elli megapiksel f iki sıfır telefoto lense yer verilmiş. Ön tarafta da otuz iki megapiksel dört K altmış F P S çekebilen bir kameramız var.
Fotoğraf çekim kalitesi olarak özellikle ana kamerayla renkler, canlılık ve kontrast oranı yönünde gayet iyi işler çıkartıyor. Işık yeterli olduğunda açıkçası ultra cihazları da aratmayacak seviyede. Özellikle portre çekimler konusunda bu fiyatlardaki en iyi telefon diyebilirim. Ama düşük ışıkta öncelikle de gece çekimlerinde noise miktarı biraz artıyor. Yani grenlenmeler var. Video tarafında da dört K altmış F P S'te iyi sonuçlar alıyoruz. Titreşimleri engelleme, stabilizasyon noktasında amiral gemisi performansı veriyor. sekiz K'ya çok gerek var mı derseniz bence açıkçası çok da gerek yok. Zaten ben de kullandığım süre boyunca yalnızca dört K altmış kullandım. Dostlar şimdi genel bir özet yapıp bu telefonlar içinde hangisini almak daha mantıklı ondan bahsedeyim. Eğer bütçem çok yüksek değil, on beş ile yirmi bin bandında ve ben bu fiyat bandında video performansı olarak alabileceğim en iyi telefonu istiyorsam bu noktada tartışmasız S yirmi bir F E'yi alırdım. Hem titreşimleri engelleme, stabilizasyon konusunda hem de videolardaki akıcılık, renk başarımı olarak bence bu fiyat bandında bir rakibi de yok. Ama benim için videodan ziyade fotoğraf kalitesi daha önemli. Bu fiyatlarda iyi fotoğraf çeken, ultra geniş açısı başarılı, zoom yaptığımda çok bir kayıp yaşamayayım diyorsan Honor iki yüz bu noktada öne çıkıyor. Eğer bütçem yirmi ile otuz bin bandında hem fotoğraf hem de video tarafında gerçekten başarılı, iki anlamda düşündüğümde de en dengeli, en sağlam telefonu istiyorsam S yirmi dört F E bu fiyat bandında en iyi telefon ve S yirmi dört F E'yi kamera odaklı kullanacaksak bence iki yüz elli altı gigabaytlık modeli almakta fayda var. Bütçem otuz binin üstünde, benim birinci odam video performansı. Özellikle de içerik üretiyorum. Çektiğim fotoğrafları, videoları Instagram'da paylaşıyorum. Kalite kaybı da istemiyorum diyorsan hala uygun fiyatlı en mantıklı iPhone, iPhone on üç. Bütçem otuz beş bin civarında. OmniVision O V X dokuz bin gibi Xiaomi on beşte gördüğümüz sensörler, video kalitesi, Leica kameraların renk başarımı ve sonradan fotoğrafta, videolarda renklerle oynamak, profesyonel anlamda kullanacaksam Xiaomi on dört T Pro uygun fiyatta alınabilecek en iyi kameraya sahip. Bu telefonu ithalatçı garantili olarak önermiyorum. O şekilde otuz bine kadar da bulunabiliyor. Ben kesinlikle resmi garantili alın derim. Zaten linkleri açıklama ve yorumlarda var. Açıkçası listeye genel olarak baktığımda bu piyasada kamera için uygun fiyatta alınabilecek en iyi telefonlar bunlardı. Bütçeniz on beş ile otuz beş bin bandındaysa kamera odaklı bir telefon arıyorsak bence bu telefonlar dışında başka bir cihaza da bakmayın. Kamera deneyimiyle fiyatını oranla düşündüğümde en iyiler bunlardı. Bu telefonların güvenilir satın alma linkleri de açıklama ve yorumlarda var. Oradan rahatlıkla alabilirsin. Aklına takılan bir soru olursa da yorumlarda buluşalım. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Ve bu videonun bütçe sınırı olmadan her bütçe için olan versiyonda gelsin mi? Gelsin diyorsan videoyu beğenmeyi ve abone olup zili açmayı unutmayın. Serinin devamı tamamen size bağlı. Ben Ozan. Sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.